Herkese merhaba arkadaşlar. Alefe.
Güray sen yapmıyorsun ya.
Bugün yanımda Alefe.
Oraya koysana.
Sus bir. Yap koyar koyarsak hepimiz görükmüyoruz.
Oy!
Evet aman.
Ha.
Bakın.
Ya ben oynamıyorum ya.
Evet, Alefe ayarlayacak kamerayı. Yere koy, yere, yere koy, yere. Thanks.
Dur.
Evet. Şimdi oldu. Vallahi oldu şimdi.
Dur benimki şu.
Ne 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 ne.
Tamam. Oyun başlasın.
Evet, şimdi biz yerler belirledik. Benimki halının üstü.
Benimki belirledim.
Benimki
Böyle. Böyle.
Yunus Alefe'ninki göster görüküyor. Göster Alefe.
Ayrıca ben görüşüyor Arefe.
Alefe göster.
Benim buradan bu şöyle benimki.
Tamam. Şimdi biz bu alanlardan tıp oynayacağız ama bu alanlardan çıkmayacağız ve birbirimizi güldüreceğiz. Ama bu var. Ama eğer benim bak mesela Yunus benim çizgime koy, el koydu ya. Eğlendi. Çıktı yani. Biz böyle yapacağız. Hmm, demek yok. Öyle şeyler demek yok. O zaman oyun başlasın.
Burası bu yastığı kimse geçemez.
O zaman ne diyoruz? Üç, iki, hadi beraber. Üç.
Dur.
Duruyoruz.
<laughs> Alef, hayır ben gidiyorum.
Hayır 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 yapma. Kızarlar.
Ben söylüyorum. Dur, durma Alef. <laughs> Bir şey çekiyor.
Biliyorum çeksin.
<laughs> Alef durma hadi. <laughs> Evet arkadaşlar şu an her şeyimi aldım.
Evet arkadaşlar şimdi aldık. Şimdi o zaman üç, iki, bir.
Hop! O benim de, o benim de.
Hadi be. Hadi beraber üç, iki, bir diyoruz.
Üç, iki, bir, başla Serdar iki.
Hayır dur Alefe yapayım. Hayır. üç, iki, bir.
La li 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 li. Gülay azıcık kaysana. <laughs>
Haydi. üç, iki, bir.
Derim. Ay arkadaşlar nefes aldım, nefes aldım.
Hayır oyun dursun deme ya.
Tamam. Ha, bir, iki, üç, dört. Ay, sen de gözük, sen de gözük.
Ya bak arkadaşlar Yunus çok cıvıtıyor.
Ya ben cıvıtıyorum, ben cıvıtıyorum, ben cıvıtıyorum, ben cıvıtıyorum.
Yunus çıktı.
Buraya. Ben cıvıtıyorum, ben cıvıtıyorum. Ay ben cıvıttım, ben cıvıttım, ben cıvıttım.
Yunus çıktı arkadaşlar. bir, iki, üç tekrar başladı.
Aa annem ya sen.